TKN Group, Türkiye'nin Adana şehrinde 24 bin metrekarelik üretim tesisinde faaliyet göstermektedir. Şu anda inşaatı devam eden yeni fabrika sahamız pergola, biyoklimatik ve yeni ofisleriyle yakın zamanda hizmete başlayacaktır. Otomatik tente, pergola, giyotin cam ve zip perde sistemleri üretiminde sektörün önde gelen firmaları arasında yer almaktayız. Tüm sistemlerimiz hızlı ve kaliteli üretim anlayışımız ile 100 kişilik uzman personelimiz gözetiminde sizlere ulaşmaktadır. Yüksek kalite standartları ve müşteri memnuniyeti odaklı yaklaşımımız ile faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Her türlü mekana yönelik yenilikçi ve dayanıklı çözümler sunuyoruz. Yıllık 2,5 milyon metrekare demonte üretim kapasitesi ve 2000 ton boyama kapasitesiyle güçlü bir üretim altyapısına sahibiz. Ürünlerimizi demonte olarak göndererek montaj kolaylığı sağlamaktayız. Firmamız ürünlerini sadece Türkiye'deki müşterilerine değil, dünyanın 45 farklı ülkesine ulaştırmaktadır. Geniş ürün yelpazesiyle her ihtiyaca uygun çözümler sunarak dış mekanları estetik ve işlevsel hale getiriyoruz. Her ürününü modern üretim teknikleri ve yüksek mühendislik bilgisiyle mükemmel kalitede üreten firmamız, sektördeki deneyimiyle sürekli olarak yenilikçi çözümler geliştiriyor. Firmamız üretim ağını yeni yatırımlar ve teknolojik ekipmanlarla sürekli güçlendiriyor. Fabrikamızı sürekli geliştiriyor ve gelişen teknolojilere ayak uyduruyoruz. Müşteri memnuniyetini her zaman en üst seviyede tutarak kaliteli ve güvenilir ürünlerle yaşam alanlarını dönüştürmeyi hedefliyoruz.